Berat, bu halkaları kim yaptı?
Ben.
Işıkları söndürsek yanar mı ki acaba?
Hı hı.
He? Bir ara deneyelim tamam mı ışıkları söndürmeyi? Aa Berat, ışıklar söndü. Kim söndürdü ışıkları? Aa bak senin halkaların ne güzel olmuş. Bak bakayım buna Berat.
Yanıyor.
Aa yanıyor bu. Aa bu da yanıyor. Bu mor mu? Çok güzel olmuş. Aa burada biri duruyor. Aa elinde bir şey var bunun. Halka sallıyor elinde. Aa ışıklar geldi Berat bak. Bu halkalar söndü gördün mü? Işıklar sönükken burada birini görmüştük az önce sanki değil mi Berat?
Evet.
Işıklı bir adam vardı burada sanki.
O nerede?
Bilmiyorum ki. Allah Allah. Neyse biz yanlış görmüş olabiliriz. Hadi gel şunlarla oynamaya devam edelim.
Buldum.
Bu, bir dakika bir dakika bunlarla oynamaya devam edelim. Neyi buldun?
O ışıklı adam.
Işıklı adam mı?
Evet.
Evet. Bizim eve mi geldi acaba?
Hı?
Berat ışıkları yine kim söndürdü? Aa, koridorun oradan bir ışık yuvarlandı Berat gördün mü? Bir tane daha geçti gördün mü? Aa bir tane bu tarafa daha geçti. Bu tarafa da geçti. Işıklar geldi. Aa gitti. Aa, aa bir daha geldi. Aa Berat bak bunlar bunların büyük olanları koridordan geçti. Biz bunlarla oynayalım. Biz şimdi ışıkları söndüreceğiz. Bunlarla oynayacağız değil mi?
Bir koydu bak.
Aa bileklik oldu. Tak bunu da koluna.
Evet.
Aa Berat ışıklar yine gitti ya. Gördün mü ama senin bu halkaların çok güzel görünüyor. Aa Berat orada biri var. Bak elinde bir şey sallıyor. Sen kimsin?
Ben ışıklı adamım.
Aa ışıklı adam gelmiş Berat. Yaşasın.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba hoş geldin ışıklı adam.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, özlemiştik biz seni.
Ben de sizi özlemiştim, o yüzden geldim.
Işıklı adam ışıkları sen mi yakıp söndürüyordun?
Evet, ben yakıp söndürüyordum.
Bak Berat da senin halkalarından yapmış.
Evet.
Bak.
Bak gördün mü Berat'ın halkalarını?
Bende de onun büyükleri var işte. Çok güzel.
Halkaların da çok güzel.
Halkalarım var, evet.
Bize yine dans gösterisi yapar mısın ışıklı adam?
Yaparım tabii.
Ne yapacağım bu sefer?
Işıklı adam dansı yapacağım hem de halkalarımla.
Hadi yap bakalım.
Merhaba çocuklar. Halkalarımı beğendiniz mi? Kıyafetimi beğendiniz mi? Hadi eğlenmeye başlayalım. Merhaba çocuklar. Ben ışıklı adam. Sıra diğer halkada. Merhaba çocuklar. Sizi eğlendirmeye geldim. Merhaba çocuklar. Sizi eğlendirmeye geldim.
Berat nerede? Berat izliyor musun? Halkaların nerede Berat?
Ama burada ya.
Berat... Aa Berat buradaymış işte bak elinde halkalar var. Evet devam ediyoruz ışıklı adam.
Tamam, hemen çevireyim.
Çevir bakalım. Çok güzel görünüyor.
Merhaba çocuklar, ben ışıklı adam. Merhaba çocuklar, ben ışıklı adam.
Çok güzel gözüküyor ama ışıklı adam.
Evet, çok güzel dönüyorlar.
Vallahi çok güzel dönüyorlar evet.
Şimdi ikisini birden çevireceğim.
Bekliyoruz.
Merhaba çocuklar, ben ışıklı adam. Merhaba çocuklar, ben ışıklı adam. Merhaba çocuklar.
Işıklı adam çok güzel gözüküyor ya vallahi.
Evet, çok güzel dönüyorlar.
Evet bence de. Işıklı adam sen halkalarını yerde dıkır dıkır yapabilir miyiz?
Efendim,
Hadi yap bakalım.
yapabilirsiniz tabii ki de. Tamam, al Berat, sen yap birincisi.
Berat bir tanesini sen yap.
Aa çok güzel tıkır tıkır oldu. Işıklı adam sen de yap. Tıkır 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 gitti ya.
Tıkır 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 tıkır. Evet, çok güzel dönüyorlar.
Lastik gibi. Ama ışıklı lastik sanki değil mi?
Evet, ışıklı lastik.
Işıklı adam. Biz senin bu halkalarını çok sevdik.
Efendim?
Bu ışıklı halkalarını bize gitmeden önce verebilir misin?
Evet. Veririm tabii ki de.
Tamam, Berat'a hediye edebilir misin?
Ederim ederim. Al Berat, senin olsun.
Teşekkür ederiz. Aa Berat, halkalarımız çok güzel oldu. Biz de sana Berat'ın yaptığı iki tane küçük halkayı hediye ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Işıklı adam, sana çok teşekkür ederiz. Bize yine gelmeyi unutma, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hoşça kal.
Hoşça kal, bay bay.